Canım benim, çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok teşekkürler. Ben öncelikle rahmetli büyük dedem Hafız Ömer Hoca adına burada gelmiş bulunuyorum. Ve onun neslinden böyle bir ürünü yapmayla alakalı Sayın Başkanım da bize bu fırsatı verdiği için öncelikle sizlerin adına ve ailemin adına Başkan Bey'ime çok teşekkür ediyorum. Sizinle olmaktan çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Sonuna kadar yanınızdayız ve arkanızdayız arkadaşlar. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Buradayız efendim.
Böyleymiş. Biz ama ne hale getirdik.
Muhtemelen bizim evimiz de şurası.
Şimdi çok değerli genç arkadaşlar, biz her zaman mikrofonu elimize aldığımız zaman diyoruz ki dünyanın en huzurlu, en mutlu, en güvenli ve en çok renkliliklerin, dillerin, dinlerin, medeniyetlerin birleştiği bir şehir olan Alanya'da hizmet etmekten son derece mutluyuz. Ama Alanya öyle bir yer ki Alanya'nın farkını Alanya'dan çıkınca anlıyoruz. Ve böylelikle de biz yerel yöneticiler her gittiğim yerde bunu göğsümüzü kabararak söylüyoruz. Sadece yol, su, köprü değil, Alanya'nın kültürel, sosyal alanları aynı zamanda sağlıkta, eğitimde ve istihdamda da kendi varlığımızı göstermek istiyoruz ve göstereceğiz. Çünkü Alanya Belediyesi öyle bir konuma geldi ki artık okullar yaptıran, yurtlar yaptıran, kreşler yaptıran, etüt merkezleri yaptıran, kütüphaneler yaptıran ve gençliğin ihtiyacını sosyal donatı alanları ile birlikte spor tesisleriyle karşılamaya çalışan ve Alanya'nın da yoğunluğunu nüfus artışıyla birlikte rekabete giren bir duruma geldik. Ama tabii ki bu sadece bizim çalışmamızda, bizim gayretimizde olmuyor. Bu şehrimizde Yani şehre kendi diyetini ödemek isteyen, ben bu şehirde ekmek yedim, bu şehir bizi de çocuklarımıza iyi bir nesil bırakabilmek için gayret gösteren ailelerden birisi de Gürses ailesi. Bizimle ilk temasa geçtiğimiz günlerden beri bu eseri, yani bu hayırseverliğiyle etüt merkezimizi bizlere yaptırıp ve bağışlayıp ve sizin gibi pırıl pırıl gençlerimizin her şeyin eğitimle olacağını düşünerek ne gelirse cehaletten geleceğini bilinciyle gelecek nesillere sizlere emanet etmek için onlar da bizlerle aynı düşünceyle bu eseri bizlere yaptırıp ve bağışladılar. Sizlerin ülke ortalamasının dünya standartlarında bir tesisle sizlerin en güzel eğitimi verebilmek için elinden geleni yaptılar. Ben bir kez daha sizlerin ve şahsım adına, Alanya'm adına bir kez daha sonsuz teşekkür ediyorum.
Çocuk orada kahrediyor. Ben önemli, ben elimde bu bak öğretmenler bunu sana.
Ama yeter ki mezunları olun, tamam mı? Tamam. Tamam. Sağ olun. Sağ olun.
Buradayız çocuklar.
Oo, Asena. Maşallah. Sen de mi mezunsun? Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Ben de el emeği.
Yok,
Böyle bir imkan sunduğunuz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Yani böyle yerlere gelmek bizler için de iyi oluyor. Hani evde otur otur, hani bir şeyler böyle üretmek istiyoruz.
Sağ olun, bunları sizlerden duymak çok güzel.
Böyle imkanlar tanıdığınız için teşekkür
Biz işin esprisindeyiz. Gerçekten hem boş zamanınızı hem kendinize göre burada dostluklar, arkadaşlıklar da kuruluyor. İnşallah hocalarımızdan da memnunsunuzdur.
Tabii ki Ayşe Hocam'dan çok memnunuz.
Sağ olun. Biz Ahmet Bey'i de tanıyorsunuz. Hepiniz zaten.
Merhaba, Ahmet Gürses.
Burayı yaptıran, bizlere hediye eden,
Allah razı olsun. Kabul olsun.
Allah daha çok versin, Allah on versin.
Amin hediye edersiniz.
Evet,
Kahvesinin yanına koyar.
Tepsiye koyuyorlar.
Tepsisini o bilir, kesin bayan bilir.
Çiçeği bayanlar bilir.
Bakalım bilecek mi bir soralım. <laughs> Bir deneyelim, bir test edelim.
Neden? Neden bilir bilir.
Alanyalı
Kahvenin yanına şöyle sunum çiçeği bu diye şey yapacaksınız.
Ha, tamam. Ya ben de bana getirecek zannediyorum da nasıl olacak?
Nasıl? Hayır, siz akşam kahve
İyi için çalışıyor.
Anladım.
Dikiş, o daha çok içeride çekiyorlar. Bunlar dikiş.
Daha güzel. Bir eksiğimiz, bir şeyimiz var mı? Yani Ahmet Bey burada.
Evet. Değil mi arkadaşlar?
Ama şey mi yani?
Böyle gezdirmek için.
Ya.
Siz
Metin Hocam.
Yani yaşlansın bir an önce gitsin diye. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Metin Hocam. Bugün benim de doğum günüm.
Şöyle yapalım, Hilal'ı bir tarafa koyayım.
Yok, bir ayrı ayrı düşünmüş sağ olsun arkadaşlar.
Sağ ol. Sağ olun. Buyurun Nesrin Hanım.
Evet, buradayız başkanım.
Sağ olun, teşekkürler.
Tamam.
Oldu. Hadi hayırlı dersler, iyi dersler.